Fikirler ölmez.
Bir Kasım sabahı gözlerinin çelik mavisi gökyüzü kapanır.
Sancılı doğar ışığı yontulmuş güneş. Yükü ağırlaşır bulutların, kararır yavaş yavaş.
Kuşlar bile kanat açmaz, mahzundur. Her canlıda tarifsiz bir telaş.
Sol yanımız bu defa derinden sızlar, gözlerimizden sicim sicim akar yaş.
Yenilmeyen orduları dize getiren, cepheden cepheye soluksuz koşup en amansız kurşunlara göğüs geren.
Bağımsızlık, onur ve bayrak için mücadele veren, elindeki sönmez meşalesiyle sonsuzluğa yürüyen Atam yolcu birliğidir.
Memleket toprağı sıcaklığında yüreğimizin en güzel yerine uğurlanır.
O bize bir vatan emanet etti, çalışacağız bilimin aydınlığında durmadan.
Devrimlerini kuşanır, mücadele ederiz. Önümüze çıkan her engeli aşarız yılmadan. Bir beden değilsin sen kaybolan ortadan. Fikirlerin yaşayacak daima. Yürüyeceğiz açtığın ışıklı yolda.